Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı DEREİÇİ köyünde çıkan ve çok sayıda eve sıçrayan yangın üç saat süren çalışmanın ardından kontrol altına alındı. iki yüz haneli DEREİÇİ köyündeki bir evde yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangın çevredeki evlere sıçradı. elli civarında ev alevlere teslim olurken baraka ve ahırlardaki çok sayıda büyük ve küçükbaş hayvan telef oldu. Yangına Artvin ve Yusufeli Belediyesi itfaiye ekipleriyle Orman İşletme Şefliği'nin arazözleriyle müdahale edildi. Köy halkı da çalışmalara destek verdi. üç saat süren çalışmaların ardından yangın kontrol altına alınırken Vali Yılmaz Doruk köye gelerek Yusufeli Belediye Başkanı Eyüp Aytekin'den yangınla ilgili bilgi aldı. Vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.